İlk konumuz yağ kontrolü. Motorumuzun prensibi gereği yağ en önemli unsurlardan biridir. Her ne kadar aracımız düzenli bakım periyotlarında olsa bile belirli periyotlarda ortalama 1000 kilometrede bir yağ kontrolünün yapılması gerekir. Çünkü her motorda ama az ama çok yağ eksiltmeleri olabilir. Bunun da çözümü çok basit. Kolay bir şekilde göstereceğiz. Mantığını, yağ çubuğunun üzerindeki unsurların ne manaya geldiğini size buradan göstereceğiz. Arkadaşlar yağ çubuğu burada bir parmağın gireceği bir şekilde olur genelde. Bazı arabalarda sağ tarafta, bazı arabalarda sol tarafta, bazen önde olabiliyor. En önemli konu şu, yağ ölçümü yapmadan önce aracınızın biraz beklemiş, yağın süzülüp kartere inmiş olması lazım ki çalışırkenki yağ sıçramasından dolayı ölçüm hatalı olabilir. O yüzden aracın öncelikle bir 5-10 dakika durduktan sonra yağ ölçümü yapılması çok önemli. Bizim aracımızda bir yağ ölçümü yapalım. Bu şekilde yağ çektiğinizde yağ çubuğunu, şimdi bu yağ çubuğu normalde yağın seviyesini belli eder. Bu seviyeyi de nasıl anlarsınız? Her arabanın aldığı yağ kapasitesi farklıdır. Arabasına göre, motorun hacmine göre değişkenlik gösterir ama bu universal bir ölçüdür. Bu yağ çubuğunun şu iki noktası 1 litre demektir. Genelde de araçlarda 1 litre fazla yağ koyulur. Bu tavanı maksimum, altı da minimumdur. Dolayısıyla siz yağınızı ölçerken yağ bu ikisinin arasında bir yerdeyse takdiri bir yağ ekleme yaparsınız. Yani bunun ortasındaysa 500 mililitre, 5'te 4'ünde ise 200 mililitre bir yağ ekleme gibi kendinizi 3 aşağı 5 yukarı bu durumu analiz edebilirsiniz.